NATO'ya girebilme sürecinde Türkiye'nin vetosuna takılan İsveç'in üyeliği Kur'an-ı Kerim'in yakılması olayından sonra askıya alındı. İslam'a yönelik saldırı kabul edilemezken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsveç'in aksine Finlandiya'nın NATO üyeliğine onay verebileceğini aktarmıştı. Bu durum Finlandiya'yı heyecanlandırdı. Finlandiya basınının ülkede faaliyet gösteren S T T haber ajansına dayandırdığı habere göre Finlandiya Ulusal Polis Kurulu kutsal kitapların yakılmasını cezalandırılabilir suç olarak değerlendirecek. Buna göre kutsal kitapların saygısızlığa uğraması da benzer şekilde ele alınacak. Açıklamada görüşlerine yer verilen Finlandiya Emniyet Görevlisi Vesa Pihajoki, Kur'an-ı Kerim'in yakılması planlanmış olsaydı polis gösteriyi düzenleyen kişiye izin verilmeyeceğini önceden bilirdi. Ayrıca söz konusu faaliyet bir gösteri sırasında veya polisin dikkatini çeken başka bir durumda gerçekleşirse polis müdahale edecektir ifadelerini kullandı. Haberde Finlandiya hukukunun diğer İskandinav ülkelerinin aksine dini barışı koruduğu ve ihlalinin cezalandırılabileceği bilgisine yer verildi.